Gülşah'ın bilgisayarında bulunan klasörler şekil birde, klasör üçün içinde bulunan dosyalar şekil ikide gösterilmiştir. Dikkat ederseniz Gülşah'ın bilgisayarında on sekiz klasör ve klasör üçün içinde bulunan üç dosya gösterilmiş. Devam ediyoruz. Her klasörün içinde klasör numarası kadar dosya. Yani birinci klasörde bir tane, ikincide iki tane, üçüncüde üç tane, on sekizincide on sekiz tane varmış. Ve her dosyanın içinde bulunduğu klasörün numarasının on yedi fazlası kadar P D F bulunuyor. Yani dikkat ederseniz bir numaralı, yani üç numaralı klasördü. Her birinde on yedi fazlası olan yirmi adet P D F bulunmakta. Şimdi Gülşah her bir klasöre birer boş dosya eklemiş ve ardından her klasördeki dosyaların içindeki P D F sayısı ilk duruma göre ikişer tane az olacak biçimde bu klasörlere P D F eklemiş ya da bu klasörlerden P D F silmiştir diyor. Şimdi başlangıçta bizim neyimiz vardı? Şöyle düşünelim hemen başlangıç. Şimdi birinci klasörde bir dosya ama içinde on yedi fazlası olan on sekiz tane P D F. ikiye on dokuz tane P D F. Üçüncüde her birinde yirmi P D F. Dördüncüde her birinde yirmi bir P D F olacak şekilde vardı. Böyle devam ediyordu. Peki son durumda ne olmalı? Şimdi bize ne diyordu son durum için? Her bir klasöre birer dosya daha eklemiş. Yani aslında klasör birde artık ne kadar var? iki tane var. Ama diyor ki ikişer tane az olacak şekilde. Normalde on sekizde artık on altı tane olacak. O halde bunda üç tane var ama artık on yedişer tane olacak. Bunda dört tane var ama artık on sekizişer tane olacak şekilde yapmış. Buna göre Gülşah'ın eklemiş olduğu yeni P D F sayısı kaçtır diyor. Şimdi biz son durumu bir daha şuraya yazalım. Son durum neydi? iki çarpı on altı, üç çarpı on yedi, dört çarpı on sekiz. E bu şekilde gidersek ne olacak en sonunda? on dokuz çarpı otuz üç olmalı. Peki başlangıçta ne vardı? bir çarpı on sekiz, iki çarpı on dokuz, üç çarpı yirmi, nokta nokta nokta, son olarak da on sekiz çarpı otuz beş vardı. Şimdi bu ikisi arasındaki farkı biz alırsak ne oluşuyor onu görelim. Hemen işlemimizi yapıp buradan da sonuca bağlayabiliriz. Hemen şunu düşünelim arkadaşlar. Rengimizi değiştirelim.
Şimdi mesela şuradaki işlemin sonucu otuz iki, buradaki on sekiz. Burası elli bir, burası otuz sekiz. yetmiş iki, burası altmış. Yani dikkat ederseniz burası on dört fark var. Şuradaki farkımız ne kadar dikkat ederseniz on üç fark var. Sonra on iki farka ulaşıyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Peki bu nereye kadar gidiyor? Sonuçta bir yerde azala azala gittiğine göre sıfırlanacak. Ama daha sonra değişiklik var mı onu incelememiz gerekiyor. Şimdi on dokuzda otuz üçü çarpsak hemen oradan gidelim. yirmi çarpı otuz üç olsa altı yüz altmış. Bir tane otuz üç çıkarsak altı yüz yirmi yedi. Burada bir altı yüz yirmi yedi var. Şimdi on sekiz çarpı otuz beş. otuz beş çarpı iki yetmiş olduğu için altı yüz otuz. Demek ki eksi üç var. Demek ki burada eksi bir, eksi iki, eksi üç olmalı. E şu kısımda birden on dörde kadar olan sayıların toplamı. Yani on dört çarpı on beş bölü iki. Ama bir de burada eksi altımız mevcut. yedi çarpı on beş ne yaptı? yüz beş. Eksi altıdan demek ki doksan dokuz adet P D F eklemiş. Yani cevap A şıkkı olmalıdır.